Babatorik.
Merhabalar Baba Torik izleyicileri. İsveç Ligi 15. hafta mücadeleleri devam ediyor. Pazar akşamı Hacken evinde Mjallby'yi ağırlayacak. Hacken 9. sırada, puanı 19. Mjallby ise 14. sırada ve puanı 14. İki denk takım diyebiliriz aslında bunlara. Mjallby'nin bu seneki deplasman performansı gerçekten çok kötü. 7 maçta sadece 4 puan toplayabildiler ve Halmstad'dan sonra ligin en kötü deplasman takımı durumundalar ki bence Halmstad kategori dışı İsveç Ligi'nde, çünkü bu sene gerçekten çok kötüler ve düşmelerine kesin gözüyle bakılıyor. Hacken ise çok sağlam bir performans gösteriyor. Gerçekten sonuna kadar mücadele ediyorlar ve güçlerinin yettiği takımlara karşı çok sağlam performanslar sergilediler. Hani üst düzey takımlarla da oynadılar. Onlara puan kaybettiler ama onlar dışında kendi seviyelerindeki takımlarla oynadıkları zaman içeride gerçekten zor yenilen bir takım ve 5 maçları da yenilmiyorlar kendi evlerinde. Ve yine Hacken hakkında bir bilgi. İlk yarıları son dönemde 5 maçtır berabere bitiyor maçlarının ilk yarısı ve maçı sonra ikinci yarıda kazanmaya götürüyorlar genelde. Ben bu maçın da bu tarz gideceğini düşünüyorum. Hani Mjallby zaten gol atmada zorlanan bir takım ve bu nedenle ilk yarının berabere bitmesi bence çok muhtemel. İlk yarı sıfır seçeneği bu maçta öne çıkan bahislerden biri. Ve ben maç sonunda da Mjallby'nin dayanabileceğini düşünmüyorum. Zaten çok kötü bir deplasman performansı var ve bu kadar sağlam bir iç saha takımıyla oynuyorlar. Ben onların herhangi bir puan alabileceğini düşünmüyorum. Maç sonunda da Hacken'in kazanacağını düşünüyorum. Alt üst bahsi olarak bakacak olursak Mjallby sadece 4 gol atabildi bu 7 maçlık dönemde ve onların da ikisi aynı takımaydı. Yani bir maçta 2 gol attılar ve onun dışında sadece 3 maçta gol bulabildiler deplasmanda oynadıkları 7 maçta. Çok kötü performansları var dediğim gibi deplasmanda. O nedenle ben Hacken'e gol atamayacaklarını düşünüyorum ve Hacken de maçı tek başına üste taşıyamayacaktır bence. Ki zaten dediğim gibi ilk yarıları gol atmadan tamamlayan bir takım genelde katı savunmayla. O nedenle alt üst bahsi olarak da ben 6 önereceğim bu maçta. Özetleyecek olursak ilk yarı 0, maç sonu 1 veya alt üst bahsi olarak da alt bahisi bu maçta öne çıkan bahisler.
Babatorik.